Evet, bugün İkra bebeğine bakım yapıyor. Ne yapıyorsun İkra?
Bakıyor.
Bakım mı yapıyorsun?
Bebe bak ye. Bebe bak.
Neye bakıyor? Aynaya mı bakıyor?
Bitti.
Makyajı tamam. Şimdi saçını yapalım hadi.
Bebe akabın. Bebe akabın.
Tamam, bebeğin saçını yap öyle. Onu bırak. Bebeğin saçını yap hadi. Kesim istiyor, bakım istiyor, taramak istiyor.
Açıyor bu.
Oo, çok da güzel makaslarım varmış.
Anne. Anne düştü. Değil mi baba?
Evet, tarak var orada da. <laughs> Çok dolaşmış değil mi? Yavaş, canı acımasın değil mi?
Acıyor bebek.
Acıyor mu? Yavaş yap o zaman.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Evet, bitmedi bence de. Çünkü daha topuz yapacaktık değil mi?
Bak. Bu diye bak. Anne bak.
Ne o?
Bu kaka. Anne düştü.
Kafası mı görünüyor?
Hı.
Tut bir bebeğini.
Kaka diyor.
Görüyor mu kafasını? Bebeğini bir tut. Görüyor mu?
Kötü. Kötü.
Beğenmiş mi?
Anne.
Kuaför dükkanınızın ismi nedir?
Kimin annemi?
Hı?
Biliyorum.
İsmi ne kuaförünüzün?
Noni noni.
Noni noni mi?
Hı.
Bitti mi kuaförcülük? Bitmedi mi?
Bitti.
Ne zaman bitecek?
Ay bitiyor. Ne var demin?
Düştü değil mi?
Evet, düşüyor. Tut bir bebeğini, düzeltelim bebeğini.
Ne böyle inşallah bu öyle böyle yok. Koyuyor bir şey.
İkra.
Ne?
El sallar mısın bir?
He?
Bir el sallar mısın bana?
Hı?
Bana bir el sallar mısın?
Ne?
El sallar mısın? Bay bay yap. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
<laughs>